Günaydın YouTube. Bugün yine Georgia olanca enerjisiyle içimizi ısıtmaya devam ediyor diyecektik ama bu cümleyi de çok özleyeceğim arkadaşlar. Yollara düştük. Türkiye'ye doğru, ülkemize doğru adım adım yolculuğumuza başlıyoruz arkadaşlar. Şu an havalimanına gidiyoruz. Ama ne diyoruz arkadaşlar? Bugün yine her zamanki gibi enerji ama bu sefer yumruk sallayamıyoruz. Niye? Arabadayız? Ama tekrar söyleyelim. Enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz arkadaşlar. Bütün olanca enerjimizle Georgia'nın airport'unu ve de Türkiye'mizi selamlamaya gidiyoruz arkadaşlar. O halde ne diyoruz? First coffee. Arkadaşlar, kafemizi de aldık ve kahvemizi içerken yolculuğumuza başlıyoruz. Bu videoda bol bol kahve ve uçak olacak arkadaşlar. Tekrar söylüyorum size. O halde airport'ta görüşmek üzere. Arkadaşlar, havalimanına geldim ve check-in'imizi yaptık. Şu an güvenlik için sırada bekliyoruz. Gördüğünüz üzere saçlar falan dağıldı. Biraz koşturmacalı geldik arkadaşlar. Trafik vardı derken, bu valizleri tartırken derken acayip heyecan oldu. Koşturmacı oldu arkadaşlar. Yine 3 valizle geldim. 3 valizle de dönüyorum. 3 valiz olduğu zaman da problem oluyor arkadaşlar. Hepsini tek tek tartıyorsunuz derken. Onun için haydi devam edelim. Arkadaşlar, gate'den geçtik ve şu an etrafını görüyorsunuz. Duty free'lerle dolu. Bakalım şöyle duty free'lerde ne var ne yok arkadaşlar. Sonra da zaten zamanımız yaklaşıyor. İniş kapımıza doğru yola çıkacağız. Duty free'den birkaç tane hediye aldık. Ama buradaki olayı size anlatayım. Duty free'den aldıklarınızı yanınıza taşıyamıyorsunuz. Onları alıp ağzını kapatıyorlar ve gate'e giderken size teslim edecekler. Verdiği fiş verdiler bana. O fişle birlikte gate'den alacağım. Interesting ama güvenlik açısından hani başka bir şey alıp içine koyarsın diye böyle bir sistem uyguluyorlar. Bunun da bilgisini size vermek istedim. Ve de şu an hala vaktimiz varken, bugün rush yok arkadaşlar. Acelemiz yok. Yavaş yavaş gate'imize doğru ilerliyoruz. Hadi o halde uçakta görüşürüz. Arkadaşlar, uçağa bindik ve yerimize oturduk. Gördüğünüz üzere all the time cam kenarındayız arkadaşlar. Gidene kadar uzun bir yolculuk olacak. Yiyeceğiz, içeceğiz. Kahvesiz olmaz diyoruz arkadaşlar. Ve de size şöyle havadan böyle ufak bir gösteriş yaparız artık. Ne gösterişi? Ufak havadan bir sunum yaparız. Ondan sonra zaten uyuyacağız, uyanacağız arkadaşlar. Ankara'da olacağız ve maceramıza başlayacağız. Bakalım Türkiye'de neler bizi bekliyor, neler değişmiş. Hep birlikte sizlerle paylaşacağım. Ve arkadaşlar, Türk Hava Yolları'nda menümüz geldi. Mevsim salatası, ızgara tavuk. Buradan bir seçimimizi yapıyoruz.
Daha sonrasında kahve ve karamelli crumble. İnişten önce omlet kahvaltı yapıyoruz. Gayet iyi arkadaşlar ve sınırsız çay, kahve ve alkolle birlikte yolculuğumuza devam edebiliriz. Arkadaşlar menümüz geldi. Şöyle köfte yanında patates ve kabak kızartmasıyla birlikte patates püresi bu. Şöyle bir mevsim salata ve ufak bir tavuk parçası var burada. Şurada da crumble var arkadaşlar. Ve de olmazsa olmaz Türk brandimiz Efes'imizle birlikte günümüze başlayalım. Dışarı çok karanlık olduğu için hiçbir şey gözükmüyor ama şurada hafif bir açıdan gözüküyor. O halde arkadaşlar cheers diyoruz. Arkadaşlar söylemeden edemeyeceğim. Efes'i acayip özlemişim. Gerçekten efsane bir lezzeti var. Amerika'da Efes bulmak ciddi anlamda zor, hatta imkansız. Dediğim gibi direkt Efes'i tercih ettik. Heineken de vardı. Ama bunu da söylemeden edemeyeceğim. Arkadaşlar yemeğimizi yedik ve bunun üzerine ne iyi gider? All the time kafemizle birlikte geceye merhaba diyoruz. Ve şöyle hemen dışarı göstereyim size. Şu an tam anlamıyla 8-8,5 saatlik uçuşumuz kaldı. Olduk. Uykumuz geldi. Bir kahvemizi içelim. Filmimizi bitirelim ve yavaştan uykuya geçelim arkadaşlar. Sabah oldu. Yani Türkiye'de çoktan öğlen oldu ama Amerikan saatine göre sabah oldu ve kahvaltımız geldi. Hemen sizinle paylaşıyorum. Beyaz peynirimiz, kaşar peynirimiz ve altında domates, salatalık. Şurada bir omletimiz mevcut. Meyve salatamız, ekmeğimiz, portakal suyumuz ve all the time kahvemizle birlikte bize afiyet olsun. Şöyle de size dışarıyı göstereyim. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar bu kadar yükseklikte. Ama biraz daha yere yaklaştıkça manzara açılacak. Arkadaşlar omleti açmamıştım ama omletin içerisinde patates kızartması da var, mantar da var. Efsane güzel gözüküyor. Bunu da sizinle paylaşmak istedim.
Ve bulutların üzerinden selamlar arkadaşlar. Hava aydınlandı ve manzarayı görüyorsunuz. Şu an tam bilgi vereyim size. 11.887 metre uçuyoruz arkadaşlar. 952 kilometre saat hızımız var. Ve yaklaşık 48 dakika sonra İstanbul'a da varmış bulunacağız. Arkadaşlar şu an İstanbul Havalimanı'na geldik ve burası fevkaladenin fevkinde büyük arkadaşlar. Böyle bir büyüklük yok. Yürü yürü canım çıktı. Daha hala kapımıza ulaşamadık. Gümrükten geçtik ama ufak tefek de şöyle bir şeyler aldık. Biliyorsunuz Duty Free'den bir şeyler almadan geçeni dövüyorlar. Şu anda kapımıza doğru gidiyoruz ama yoruldum, onun için şöyle yürüyen yolu kullanıyoruz. Bakalım o halde. Birazdan görüşmek üzere. Ve an itibariyle memleketimiz olan Ankara'ya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Otobüsümüze bindik ve bagajları almak için yola çıkıyoruz. Acayip bir saat farkı var. 7 saat. Çok az bir uykuyla geliyorum. Görüyorsunuz saçımız başımız dağıldı. Bir de ufak bir talihsizlik yaşadık. Yukarıdan aşağı bir portakal suyu döküldü servis edilirken. Ama tabii bunlar bizim için önemli değil arkadaşlar. Ondan dolayı video çekemedim uçağın içerisinde. Bir de iç hatlar uçaklar çok sıkışıktı. Ama gördüğünüz üzere kahvemiz olduğu sürece daima neşemiz yerinde. Portakal suyuyla birlikte kahvemizi de içtik ve Ankara'mızı selamlıyoruz. Haydi o halde bir dahaki aşamaya geçelim. Arkadaşlar geldik ve ilk işimiz ne? Türk berberlerine kendimizi emanet ediyoruz. Şöyle saçımızı bir farklı bir tarza sokalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yurt dışında sanat yok, zanaat yok arkadaşlar. Tamam kadınlar falan kesiyor, hani buradaki bazı muamelelerden daha iyi ama yani bilmiyorlar arkadaşlar. Saçın bir tarafını kesiyor, bir taraf uzun kalıyor, bir taraf kısa kalıyor. Öyle yıkama yok, sakal tıraşı yok. Hepsi için ayrı charge ediyorlar arkadaşlar. Geldik memleketimizin berberine, nasıl özlemişiz ya. Ya şu trafiği, şu otobüsü, kırmızı otobüsleri, şu kargaşayı, yani bu kadar insanı downtown'da göremiyorduk arkadaşlar. Downtown'da yoktu, şuna bakın ya. Vallahi arkadaşlar acayip mutluyum. Zaten yüzümden de gözümden de anlarsınız arkadaşlar. Neşemiz yerinde. Bakalım neler yapacağız. Havalimanında video çekemedim çünkü sebebi şu. Valizlerim çok fazlaydı arkadaşlar. Bir de free shop'tan bir şeyler aldım derken hiçbir şey yapamadım. Geldik arabaya yükledik.
Filan filan derken eve gittik. Biraz böyle bir karşılama merasimi. Daha sonrasında hemen bir saçı kestireceğiz. Yarın da zaten İstanbul'a doğru yollarda olacağız arkadaşlar. O halde haydi. Before bu arkadaşlar. After'da birazdan görürsünüz. Berberde sıra beklerken şöyle hemen bir demli bir çayım geldi. Arkadaşlar bizim kültürümüz bile bir ayrı ya. Berber kültürümüz, esnaf kültürümüz bile bir ayrı. Yani hemen çayımız geldi. Şöyle bir keyfi, şöyle bir izzet ikram bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bunları bulamıyorsunuz. Dediğim gibi bizim ülkemiz cennet. Arkadaşlar saçımızı kestirdik. Şöyle görüyorsunuz. Bu bir sanat. Lakin bu sanatı Amerika'da icra edemiyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın, öyle çok fazla bugün yaptıklarımın videosunu çekemedim zaten. Akşam geldim. Yarın ama yapacaklarımla ilgili videolar efsane olacak arkadaşlar. Ufak bir böyle seyahatim var. Day trip olacak. Belki bir gün yatabilirim. İstanbul'a gideceğiz arkadaşlar. Yolda duracağız, yiyeceğiz, içeceğiz. İstanbul'da şöyle bir gezme imkanımız olursa tadından gelmeyecek arkadaşlar. O halde yarın videonun devamında görüşmek üzere. Ben artık yatıyorum. Hafiften böyle bir jet lag var, uyuyamıyorum. 2 saat böyle uyuyup kalkıp İstanbul'a drive edeceğiz arkadaşlar. Haydi o halde yarın görüşmek üzere. Günaydın YouTube. Zifiri karanlıkta yollara düşüyoruz. Şu an saat tam olarak 5'i 37 geçiyor arkadaşlar. Eski videolarımı bilenler bilir. Yine bir videomuz burada Küheylan'ımla birlikte başlamıştı. Şöyle göstereyim size Küheylan'ımla. Küheylan'ımla birlikte İstanbul yollarına hazırız. Haydi o halde başlayalım. Arkadaşlar İstanbul'a doğru yola çıktık ve ilk durağımız All the Time Starbucks arkadaşlar. Türkiye'deki ilk Starbucks alışverişimizi yaptık ve fiyatlar karşısında ufak bir şok yaşadıktan sonra bir asgari ücreti Starbucks'a bıraktık ve yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar ne diyoruz? All the time coffee and all the time road. Apçam.
Hi guys.
Arkadaşlar selamımızı da verdiğimize göre haydi o zaman yola devam edelim. Arkadaşlar kahvemizi aldık. O halde size şöyle de etrafı gösterdikten sonra memleketimin yol üstündeki durakları bile güzel arkadaşlar. Zaten bayağı bir özlem giderdik. Çaya, Türk çayına doyduk arkadaşlar. Arabada çay vardı ama kahve yapmadık. Amerika'da kahve, Türkiye'de çay arkadaşlar. Ama yollarda all the time kafemizle birlikte devam ediyoruz. Arkadaşlar İstanbul'a gittik ama İstanbul'da çok fazla video çekemedim çünkü Epey bir saat geç olmuştu ve de uçaktan indik. Jet lag'ı zaten hala o henüz geçmiş değil. Bayağı yorgunluk uçağın içinde, uçak demişim takışa. İstanbul'da pek fazla video çekemedim ve de şu an dönüş yoluna geçtik. All the time. Kafemizi aldık ama döner dönmez Ankara'nın kebapçılarıyla bir buluşma düzenliyorum arkadaşlar. Buluşma düzenliyorum derken kendim kebapçılarla buluşuyorum. Kebapları da çok özledim. O halde yolumuzu bitirip direkt iyi bir yemek yemeye doğru yola düşüyoruz arkadaşlar. O halde restoranda görüşürüz. Arkadaşlar, özlediğimiz mekana geldik. Bilenler bilir, burası Ümitköy'de Düveroğlu. Birazdan da size özlediğimiz lezzetleri göstereceğiz. O halde bana afiyet olsun. Arkadaşlar, gönül isterdi ki başlamadan çekeyim ama o kadar özlemişiz ki. Birazdan şu kenardan bir başlangıç yaptık. Çayımızla birlikte, şuralarda da mezelerle birlikte arkadaşlar. O halde bize afiyet olsun. Arkadaşlar, efsane bir yemek yedik. Harbiden Türkiye'nin lezzetlerini, kebaplarını özledik arkadaşlar. Böyle bir lezzet yok. Yani şu lezzeti, şu ortamı, şu hoş sohbeti Amerika'da bulamıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, bazı şeyler güzel ama eksi yönleri çok fazla. Yemeğimizi yedik, yürüyüşümüzü yaptık ve de zaman eve gidip artık dinlenme zamanı. Daha henüz jet lag'ı üzerimizden atamadık. Küheylanımızla birlikte arkadaşlar. Ama siz hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şu aşağıdan kanalımı beğenip, yorum yapıp, abone olup aklınıza gelen her şeyi sormayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda bomba gibi içeriklerde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.